Oyunumuza başladık. Hayır, alet değil. Çünkü güvenilir bir mod yerinden indirdim arkadaşlar. Yani işe yarayacak o yüzde yüz. Ben niye hep böyle uğraşıyorum? Güvenilir bir mod yeri. Ama yani sıkıntılı modlar. İlla hep sıkıntılı olmuyor bu arada. Bazıları diyelim ki mesela yani kolay modlar da var. Mesela parkur modu gibi. Ama ben korku modlarını indirdim. Olacak kesin. Ana inek. Gel lan buraya. İşini bitirdim. Gel. Adamın ayak izine bak. Adamın ayak izi maden açtı. O kim ya? Koştum bile yani. Tırsın. Biraz dolaşalım yani. Hatta oyunun en başında ne yapılır? Ben ip kesiyorum. Ağaç kesilir. Ben ne olur ne olmaz alıyorum. Belki bir yer gelir. Korkuyorum en son modu denerken önüme mimikör çıkmıştı. Ve ben koymamıştım. Ananı ama. Ödüm patladı lan. Arkadaşlar böyle bir şey işte mod. En azından gördüğünüz, inandınız. Ben de artık oyun oynamak bile istemeyecek dereceye ulaştım. Teşekkürler bir yani. Ben artık Tarzanım, ağaçların üstünde gezeceğim. Bir daha ağacın aşağısına inersem bana da bana demezler.
Sandığımız var, etlerimiz orada. Bir ne yapacağım? Bir anda körlük geldi, bir anda bağırdı. Ağacın altında saklandı bir anda. Nerede bu sefer? Orada bir şey var. Bay bay arkadaşım, sen birazcık sıkıntılı bir şeye benziyorsun. Ama niye burada dolaşıyorsun ısrarla? Merhaba. Altın başlamadım kesinlikle arkadaşlar. Bir şey değilsem de size söylemedim. Bir şey değilsem de duymadınız. Dört tane sebep söyle. Zaten yeterince bela var. Koşuyorum ya. Onlar gözü gitmez zaten. Anam babam daha hızlı koşmuyorum. Gidiyorum lan hızlı. Mimikır'da arkamdan kovalıyormuş. O, o türün başka mimikırlar da var. Oyunun başından sizin için bir aksiyon oldu. Şuna bakar mısınız? Şuraya giremiyor. Üstüne üstlük baya baya korkunç. Etrafta bazen yapılar beliriyor. Onlar da çağırıcı. Ama hiç görmedim. Yani nasıl yapı göreceğimi bilmiyorum. Sadece okudum. Resmi yoktu. Orada bir şey mi var? Yok. Öyle bir açıdan baktım ki. Ha bu arada arkadaşlar bu parazit mod değildir, korku modu. Ama içinden parazitler de çıkıyor. Neyse. Videonun ilk beş dakikasındayız. Artık ormanı hiç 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 niyetim yok.
Ee, dolaşıyorum işte. Eminim ki birazdan bir canavar gelecek. Bunu beklemiyordum yani. Bir anda önümde zombi diye çıktı. Kaç vuruyor acaba? Hasar vermeyeceğim. Ölmüyor lan. Oha üç vuruyor. Şöyle çıkmadı. O yemek. Ama ben de yenilebilir. Duydum da bir yürüyordu ya. Duyduğumdan eminim. Suratımı suya veriyor. Okey. YouTuber şansı. Herkese çıkmaz. O kadar kolay herkese çıkmaz. Dur lan. Köy mü lan? Yemek varsa köydür. Garip bir tane oldu. Ben öldüm bir tarlayı. Hmm. Teşekkürler. Seni asla öldürmeyeceğim. Bunlar pusular tuzakmışlar.
Ben iyilik yaptığım için ananı bacını kırdım. Ödüm patladı bir anda. Anam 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 anam. Anam çok güzel ya. Burada ölmem çok güzel. Tabii üstüne ölüyorum. <sighs> Yani önerilmez bir mod gibi. Çok sıkıntılı. Oynarken cidden bir kapıyı bile açmakta zorlanıyorsun. Birazdan bitti. Çok güzel. Aferin bana. Şimdi ben burada nasıl başlayacağım? Büyük ihtimalle daha fazla tabii. Yani yüz ifademi görseniz. Niye böyle yürüyorsun? Aha. Üç blok yukarı takmıyor. Bu sayede onu öldürebilirim. Bir blok daha ineyim henüz. Dostum bloğa dokunuyorum. Adama dokunamıyorum. Altın bari. Arkadaşlar şunun altını kırdım. Düşman kolay mod oluyor. Çok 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 güzel. Zıplayamadığım için bana bakıyor gibiler. Arkamda hangi canavarın olduğunu da bilmiyorum. Mükemmel hayat ya. Böyle geçilebilir. Ömrü hayat. O başka bir canavar. Ben şuraya bir blok koysam. Anam adam beni arkaladı piç.
Hiç önermiyorum. Kolay modda olduğumuz için geceye ben burada mı kaçırsam ödüm bokuma karışıyor. Pardon ama yani küfürlü olmasını istiyorum. Elimde değil. Kolay modda bakın zombi kaç vuruyor? Normalde üç vuruyordu. Şimdi bir. Çok güzel ya. Sen, sen de git ya. Hiç ciddi değilsin. Birazdan altıma edeceğim. Ama şimdi ayını yaptım, edemem. Yeter, üç gündür karşıma çıkıyorsun. Gel lan buraya bir yere. Olmaz, sinirlendirdi beni arkadaşlar. Masi. Odun yok. Toplayayım bari. Hiç istemiyorum. Koş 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 koş, hiç canavar. Zombiler falan hariç. Başka bir canavar beni yemedi. Yey, kurtuldum. Burada anam babam. Hmm. Burada da bir ölü bir ihtimal var mı lan? Yazıklar olsun.
Onu da tuttur ama. Tuttuk ya. Deniz. Marco çok deniz. Ölmeden önce denize koşuyorum. Ve orada kimi görüyorum? Sen bir. Ha ben bu zombiyi biliyorum ya. Ses çıkartırsak geliyor. Sesi geldi. Son vuruş. Son vuruş. Son vuruş. Son vuruş. Bu cidden inşallah son vuruş artık. Bu ölümsüz şey. Oraya bir şey düştü. Siz bir patlama sesi duydunuz mu? Ama zombilerle onlar duvarla atıyor. Zombi versus o. O kazandı tabii. Burada iki zombi var. Bir zombi alanının köşesinde dinleniyor. Hem de bir iskelet. İskelet de takım arkadaşı oldu. Yeniliyorlar. Yendiler gibi ya. Onu yakınlaştıramıyorlar. Orada da bir zombiyle vs atıyor. Tamam, ben buraya ev yaparım ya. Sadece üç blok yukarı. Yükselmek için parkur. Benim çok hızlı yapacağım. Çünkü korkuyorum. İki yorum var, bir koyun. Orada bir şey hareket etti de koyun mu emin değilim. Gidip bir bakayım. Kesin koyundur.
Hiçlik hareket etmiş. Ben de bundan birazcık ucundan tırsmış olabilirim. Adam da parkur prosu gibi. Ama parkur prosu gibi niye yemek koştu lan bu? Allah ben parkur prosu değil miyim yoksa? Hah. Parkur prosu ben. Parkur prosu ben. Örümcek bana geliyor, o da örümcek diyor. Ve örümcek parkur prolara dayanıklı. Dayanıklı, dayanıklı, dayanıklı. Sen böyle parkur prosu musun? Sorun mu? Sen böyle misin? Allahümme Resulullah. Sen böyle değilsin. Oy dünyanın en güçlü canavarını yendin. Sen yeni canavar kralsın. Gel lan. Gel dayağı yersin. Dayağı yemek mi istiyorsun? Keyfin bilir. Gitti be. Olsun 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 olsun. Ona ona bak. Aha o ona saldırıyor. Adamın canı birazcık fazlaymış ya. Şey, şey görüntü. Eh, öldü bence. Anahtar ismi. Aa, tamam şimdi bir v bir. bir v bir. bir vs bir. bir vs bir vs bir vs bir. bir vs bir. bir vs bir. Bir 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 vs bir. Bir vs bir. Bir vs bir. Bir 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 bir. Hah ya. Saldırıdan vuruşuyor. Aha koyun. Bırak onu rahat. Osman üç saatin kendini konuştu. Beynim kanadı.
Oh. Ne kaldın değil mi? Benim kalmam şöyle bir şeydir. Şu an kalmadım. Bari şu baltaları birleştireyim. Yapacak başka bir şey yok. İdare edeceğiz. Ne bir? Burada öyle vuramıyor. Nasıl çok düşük gözüküyorsun. Bari burada vur. Burada tabii vuramaz. Hayır. Hayır. Bunu hesaptan çıkartmıştım. Vur lan. Vurdu şimdi. Spam point çektim mi? Duymadı duymadı. Ih. Olacak bir şey. Tavuk kaç. Tavuk hayatın için. Tavuk. Tavuk. Tavuk hayatın için. Buraya gel. Bak gel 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 gel. Tavuk kurtaracağız arkadaşlar. Bugün amacımız budur. Koş tavuğu öldürdü. Hain. Hain canavar. Hain önde gideni. Bu kadar basit. Ne yapacağız? O ip. Koş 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 aldım. Onlara odaklan. Odaklan artık onlara. Sonra ona odaklandık. Gel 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 gel. Hayır. Hayır. Bari yeni ettiğini alayım. Ziyan olsun sonra. Sana odaklansın ama. Koş sana odaklandı. Allah.
Bugün çok mu oldu ya? yirmi dört dakika çektik videomuzu. Gerçi kayıtta da gece oldu ya. Acaba bıraksam mı? Yalnızlık hissiyle beraber Nurdanlara gitsem bırakmam da kesin onlardan meşguldür. Bugünlük bu kadar mı desem, arada kaldım. Son dövüş. Fight başladı. Başladı, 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 başladı. Kaybettim. Uy, uy, uy. Oh, merhaba. Dur. Merhaba. Zıpla. Korktum. Bloğum kalmadı diye bağırıyor yani. Sonuçta bu ürünler hiçbir şey yaramaz. Hemen de altı tane var. beş oldu. Şimdi deneme. Burayı da kapatalım. Burayı da kapayalım. Artık doğacak bölümümüz var. Öyle gelmiyor değil mi? Arkadaşlar ben sıkıldım. Siz de sıkılmışsınız artık izlemekten. E, korkmuşsunuzdur genellikle. Size bugünlük bu kadar diyorum. Bay bay. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gene bay bay.